Girmiş ya. Daha gencim. Senin var ya ben aptal herif. Ne var lan? Ne bakıyorsun lan? Yürüsene lan. Turşular lan. Hayırdır oğlum? Selamünaleyküm birader. Kardeş. Bunlar yeni model değil mi? Ha, güzelmiş. Ben de düşünüyorum bir tane almak. He. İnşallah. İyi, ben kaçıyorum baba. Hadi Allah'a emanet. Emniyet şeridine girmeyek. İleride çevirme mevirme oluyor. Sıkıntı. Dayı bir saniye. Bir saniye. Eyvallah bro. Kardeşim aç yolu aç. Üf. Siktir et, adamlar anlamadı. Kanka. Vallahi sorry ya. No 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 Türkçe. No Türkçe ne lan? <laughs> No Turkish de var. Yılan yap kendini. Hop. Yılan yap kendini oğlum. Haydi aslan parçaları. Uf, sen nesin ya? Ya sen nasıl bir şeysin?
Araban çok güzelmiş kanka. Rengi çok iyi ya. Ben de diyorum benimkini boyatayım. Oğlum hayırdır lan? Turşu. Ben de benim Lambo'yu boyatacağım yeşile. Nasıl olur? La siktir git ya. Bu nedir ya? Herkes egoist olur mu kardeşim ya? Altımda Lamborghini var. Gelmiş bana diyor ki şey kafasını mafasını çeviriyor. Hayırdır oğlum? Fakir miyiz lan biz? Lamborghini lan bu. Kro ya. Benim asabımı bozdu ha. Kapışalım diyeceğim. Eline vereceğim. Görecek sonra. Kafayı yemişler ya. Bu özgüven nereden geliyor? Vay. Kral bak işte Porsche. Bak görüyor musun? Makineye bak. Makineye bak. Vay kral. Baba parası he. Aslansın be. Yeminime Kur'an çok güzeldir ha. Oğlum ne dedim lan? Pardon kanka, konuşmayı unuttum. <laughs> Bu Tesla'da ne çok oldu ya. Herkes elektrikliye geçiyor birader. Ben bu arabanın bu sesini duyamayacaksam arabayı niye alıyorum kanka, öyle değil mi? Öyle değil mi kral? Şimdi sen biniyorsun tamam mı arabaya? O brr brr brr, o sesi duyman lazım. Bak sese bak. Bana huzur veriyor bak. Gördün mü? Bunlar kafayı yemiş ya. Bir tane Tesla'cıya yapışmam yok mu? Psikolojisini bozum onun. Kanka bir ara gaz versene ya. Ha sizde yok mu? Ha, iyi dinle o zaman. Almış elektrikli. Sanki bisiklet sürüyor ama. Hah bir tane daha enayi. Gördün mü Tesla? Bak bak o sesi duyun bak şimdi geliyor. Şuradan bir kurtulabilirsek lan bir yol da ver geçelim ya. Yol ver yol. Bak şimdi dinleyin. Geliyor. Çat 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 bak. Niye vermedi lan?
Vermedi, salak olduk ha. Ta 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 yapması lazım. Baksana kanka ya, araba fena durmuyor mu Porsche? Ulan yemin ediyorum helalim var ha kral. Vallahi. Çok güzelsin be. Zalimin arabası. Alacağım bir tane ya. Nedir oğlum? Benim arabayı satsam iki tane alırım ondan. Ah, iki tane yan yana. Belki de üç tane alırım. B M W'ye tampon yapayım mı? i yediye de tampon yapmazsın birader. Korkma lan. Korkma oğlum. Gel. Dur lan, dur dur. Aklını alırım bak. Bak bana sürtüyor ya. Hele dur dayı. Aa gördün mü? Bak bak şeyde yapıyor oğlum, tünelde. Dinle bak, dinle. Bak bak bak. Yapıştır. Bak bak, çat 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 çat. Huu. Oğlum hayırdır lan? Mahallenin abisi geri geldi ha. Şş, herkes dikkat etsin. Hay. Dağılın ulan. Ulan yola nereden gireceğiz? Üf be, son anda. Aslanlar aslan. Bak bak bak. Eyvallah kral. Bütün tünel beni dinleyecek ulan. Çat çat çat. Çat çat çat. Seni bulacağım oğlum, bekle lan. Ah!
Yapma be kardeşim ya. Bir tane daha geçti lan. Onu yakalayalım bari lan. B M W'ydi galiba. Hadi oğlum sen Lambo'sun. Sen Lambo'sun oğlum. Yersin onları. Bu arada harbi map çok iyi olmuş ya. Kar olmuş ya, kar, karlı. Çok güzel duruyor. Oğlum adamlar gitti mi? Basaya mı döndü? Anlamadım ki. Lan hadi be. Gittiler mi? Anlamadım ki. Gitmemiş de olabilirler. Buralardaysa güzel olur. Yok kanka, bunlar bence base atmış olabilirler veya devam gidiyorlar. Şuradan girelim hemen. Heh! İşte bu. Ya sen ne yapıyorsun gerizekalı? Bu salaktır ya. Abi bunu alın ya. Salak oğlu salak. Oğlum bu ışık ne ya? İnşallah videoda... Oğlum yol gözükmüyor lan ışıktan. Çok kötü ışık. Yok, bir dahaki videoda şu ısı parıltıları kapatalım. Isı ışınları mıdır, parıltısı mıdır, her ne altsa. Yok ya, bir online'larla gidemedik şöyle adam akıllı. Arkadaşlar videoyu da beğenmeyi unutmayın size zahmet. Beğenip abone olursanız sevinirim.
Sonunda be. Oğlum o benden nasıl hızlı gidebilir ya? Ben anlamıyorum. Ya o nasıl bir geçiş oğlum? Öyle bir geçiş mi var ya? Kanka vallahi böyle bir şey yok ya. Aykırı yani oradan öyle geçmesi. Oğlum oralardan geçemez, imkansız ya. Yer yok ki geçebileceği. Şaka gibi lan. Vallahi biz de sürte sürte geçtik ama nasıl geçtik anlamadım. Hıyar ya. Patlıyordum ha. Aslansın aslan. Nasıl ama? Fena değil mi be? Aa! Bu çocuğu. Patladım. Harbi patladım ya.
Ha neyse arkadaşlar. Oğlum çok oynadım ya. Oh, bir like atarsınız artık inşallah. Kardeşlerim benim. Kardeşlerim için, kardeşlerim için bir like atarsınız artık kardeşlerim için. Kardeşlerim için yo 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 oh my god baby. Oyun atacak şimdi. Hadi Allah'a emanetsiniz beyler. Görüşürüz.